Bu aralar sokağa çıktığımızda işte veya kapalı bir ortama girdiğimizde herkesin yüzünde maskeler var. Ciddi bir maske tüketimi de söz konusu. Yalnız Sağlık Bakanlığı'nın bugün birkaç saat önce aldığı bir karar vardı. O da şu: tedbir kapsamında kimi maskeleri reçeteye bağladı. Şu an aslında düne dönecek olursak her maskeyi alabiliyorduk ama bugün itibariyle maskeler reçeteye bağlandı. Peki hangi maskelerden bahsediyoruz? N95, FFP2 ve FFP3. Şimdi bunlar hangi maskeler? Bunlar kullanmamız gereken maskeler miydi? Bu alınan karar doğru bir karar mı? Bunları konuşalım istiyoruz. Kiminle konuşacağız? Üsküdar Üniversitesi NPİSTANBUL Beyin Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji Uzmanı Doktor Songül Özer bizimle birlikte. Sayın Özer merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Sayın Özer, Sağlık Bakanlığı'nın aldığı bir karar var. Bu kararla birlikte koronavirüs tedbirleri kapsamında N95, FFP2 ve FFP3 maskeleri bundan böyle artık eczanelerde reçete karşılığında alınabilecek. Önce size şunu sormak istiyorum.
Evet,
Sağlık Bakanlığı'nın aldığı bu kararı bir bilim insanı olarak, bir doktor olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru bir karar mı, olması gereken bir karar mı?
kesinlikle çok doğru bir karar. Çok olumlu olarak değerlendiriyorum.
Peki neden?
Çünkü maalesef halkımız arasında yanlış kullanımlar vardı bu maskeyle ilgili. Bunun bir nebze önüne geçebileceğini düşünüyorum bu kuralla, kanunla.
Peki yanlış bir kullanımı vardı dediniz. Bize onu bir anlatır mısınız? Şimdi hocam N95, bu bahsettiğimiz FFP2, FFP3 bunlar hangi gruba giriyor? Bunlar nasıl maskeler?
Evet. Şimdi bunlar özel durumlarda kullanılması gereken, yani geçirgenliği çok fazla, yani gözenekleri çok küçük olan özel maskeler ve bunları ancak biz sağlık çalışanları için yapılmış, yani ancak biz sağlık çalışanlarının kullanması gerekiyor. Halkımızın aslında viral solunum yolu enfeksiyonlarından korunması için bildiğimiz basit cerrahi maskeleri takmaları yeterli. Biz bile normal zamanlarda her hastaya yaklaştığımızda, her hastayı muayene ettiğimizde bu N95 ya da N99'ları biz bile kullanmıyoruz. Biz bile normal cerrahi maskelerle hastaya yaklaşıyoruz. Ancak mesela COVID-19'dan bahsedecek olursam, ancak bu hastalardan örnek almak zorunda olduğumuzda, yani burun sürüntülerinden veya bademciklerin üzerine kadar boğazlarından ilerlediğimizde özel çubuklarla örnek almamız gerektiğinde bu N95 ve N99'ları takmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa normal koşullarda biz bile cerrahi maske takıyoruz.
O zaman Sayın Özer, bizlerin Yani kullanmamız gerektiği durumda tercih etmemiz gereken maskeler o bildiğimiz ince, o klasik maskelerden bahsediyoruz, değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle. O basit, kağıt gibi olan basit cerrahi maskeleri takmanız sizin yeterli. Onu da hangi durumda takacağınızı aslında çok iyi bilmeniz lazım.
Evet.
Her durumda, her koşulda, her yere maskeyle girmenize gerek yok. Açık havada yürüyorsunuz. Diyelim ki yanınızda 1 metreden, 2 metreden daha yakınlarda hiç kimse yok. Tek başınıza sahilde bir yürüyüş yapıyorsunuz veya meydanlarda, açık havada, ormanda. O zaman maske takmanıza gerek yok. Çünkü bu mikroorganizma havada ve ülkenin her yerinde uçuşmuyor. Yani bu mikroorganizma hasta olan bir insanın burun salgısından, boğaz salgısından, solunum yolu salgılarından çıktılarla, yani 1-1,5 metre mesafeye saçılarak size bulaşabiliyor. Ya da bu çıktıların cansız yüzeylere dökülmesi, buralara temas etmeniz ve sizin de elinizi iyi yıkamamanız koşuluyla size geçebiliyor.
Hı hı.
O yüzden kalabalık yerlere girerken maske takacaksınız veya toplu ulaşım araçlarına binerken maske takacaksınız. Maskeyi doğru kullanıp maskenin tam da ortasına değmeyeceksiniz. Mutlaka lastik kısımlarından, kulağa değen kısımlarından çıkarıp maskeyi çöpe atıp elinizi yıkayacaksınız. Ve cerrahi maske sizlerin kullanması yeterli.
Hocam maskeyi aslında uzun süredir konuşuyoruz, ediyoruz, fiyatlarından bahsediyoruz ama şu dediğinizi daha önce ben duymamıştım. Belki duyan izleyicilerimiz vardır. Ortasına dokunmayacağız, değmeyeceğiz dediniz.
Kesinlikle. Şimdi bakın, şunu bilmek lazım. Burayı söyleyince sanırım herkes çok daha iyi anlayacak. Maskelerin hiçbiri yüzeylerinde bir takım mikroorganizmaları öldüren kimyasal maddeler bulundurmuyor.
Hı hı.
Maskeler sadece mekanik bir engel. Yani maskeyi bir filtre olarak düşünebilirsiniz. Yani maske mikroorganizmayı alıyor ve üzerinde tutuyor. Yani maske eğer doğru kullanılmazsa aksine daha çok bulaştırıcı olur. Maskenin tam da ön yüzü, yani ağzımızı ve burnumuzu kapattığımız bölümü mikroorganizmanın üzerine gelip yapıştığı bölüm. Yani yüzümüzün ön kısmında mikroorganizmalar yoğun olarak bulunacaktır maske takarken. İşte biz tam da o bölümden tutar maskeyi çöpe atarsak elimize bu mikroorganizmaları geçirmiş oluruz.
Hı hı.
Eğer elimizi su ve sabunla yıkamadan başka bir yere temas edersek işte biz kendimiz o mikroorganizmayı farklı bir yüzeye elimiz aracılığıyla aktarmış oluruz.
Kenarlarından tuttuk hocam. Bahsettiğiniz o klasik maskeleri taktık.
Aynen öyle.
Tamam, peki şimdi bu maskenin orta yüzeyine, ağzımıza burnumuza değen kısmına dokunmuyoruz.
Evet, evet,
Takarken de çıkarırken de dokunmuyoruz.
evet.
Peki o maskeyi ne kadar sürede değiştirmek gerekir?
Aynen.
Şunu da var mesela, tek kullanımlık diyorlar. Tek kullanımlıktan kasıt nedir? Ben taktım 10 dakika durdu, hemen çöpe atmalı mıyım?
Kasıt nedir? Evet.
Mesela hani çıkardım bir kenara koydum.
Çok güzel.
Teşekkür ederim bunu sorduğunuz için. Bakın bu en büyük yanlış, yani en çok yapılan yanlış bu. Bir maske, yani cerrahi maskeden bahsediyorum. Bir maske sizi en fazla 4-6 saat süreyle korur. Yani aralıksız 4-6 saat süre takmaktan bahsediyorum. Nemlendiği zaman maskeyi gerçekten çöpe atmanız gerekir. Tek kullanımlık demek bu. 4-6 saat sonra çöpe atılması demek.
Hı hı.
Bir maskeyi yıkayıp, kurutup, havalandırıp tekrar kullanmak kesinlikle doğru değildir. Bu nedenle ben örülmüş maskelerin, tığ işiyle, şişle, örgüyle, iple örülmüş maskelerin kesinlikle karşısındayım. Kumaştan yapılan maske, evet yapabilirsiniz ama onları da kullandıktan sonra çöpe atacaksınız. Yıkayayım, temizleyeyim, çamaşır suyuyla, deterjanla kurutayım, ondan sonra tekrar kullanayım. Hayır, daha çok bulaştırıcı olur. Bunları yapmayın. Maskeler tek kullanımlıktır. Kağıt olanlar da tek kullanımlıktır. N95'ler de, N99'lar da. Biz onları bile çöpe atıyoruz bir süre sonra. Sizlerin kesinlikle atması gerekiyor.
Sayın Özer, şimdi el emeği göz nuru o maskelerden bahsettiniz. Şimdi bu örgü olanlardan sosyal medyada bu aralar çok görüyoruz.
Çok var, çok var.
Evet, çok var. Bir de aslında teknik de hemen çabuk geliştiriyoruz. Orta yerine işte peçete koyanlar, oraya belirli bir kağıt, ince dokulu kağıtları koyanlar.
Evet.
Örgüye hayır dediniz.
Ben de görüyorum.
Gördünüz değil mi hocam?
Evet, evet.
Örgüye hayır dediniz ama kumaştan yapılana o kullanılabilir mi?
Evet, hepsini gördüm.
Yani bahsettiğimiz kumaş hanımefendilerin, beyefendilerin evde kendilerinin kumaştan yapabilecekleri maskeler mi?
Şimdi bakın, az önce de anlattım. Maskeyi bir mekanik bariyer olarak düşüneceksiniz. Örgü gözenekli ve içerisinde mikroorganizmayı hapseder. Aslında kumaşların da hepsi uygun değil. Fakat sık gözenekli olan kumaşlarımız var. Özellikle maske kumaşı adı altında satılan kumaşlar bile var artık. Yani internete girdiğinizde maske kumaşı, maske lastiği bile neredeyse satın alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Gerçekten bu da bir sektör oldu artık. Çok basit bir teknikle siz kendiniz bile evde hazırlayabilirsiniz ama burada önemli olan şu: lütfen bir kere kullanın. Yani 4-6 saatten sonra o maskeleri de, yani maske kumaşıyla yapılmış bile olsa, evinizde dikmiş bile olsanız, işte bebe lastiğini kenarlarına takıp da onu bir gerçek cerrahi maskeye dönüştürmüş de olsanız, lütfen onları da bir kere kullanın, 4-6 saat sonra çöpe atın diyorum.
Hı hı. Peki buradan hareketle o zaman hocam şunu da sorayım. Kumaş maskeyi yaptı söz konusu vatandaşımız. Onun iç tarafını az önce de söyledim ya, peçete koyanlar oluyor.
Hı hı. Hı.
Madem öyle o peçete de aynı etkiyi sağlar mı veya onu öyle kullandım, peçeteyi çıkarayım atayım, bez olanı kullanmaya devam edeyim diye düşünülebilir mi?
Hayır. Hayır, hayır.
Yok yok, hayır, o doğru değil. Çünkü bakın örgüden yapılmış, benim gördüğüm öyleydi. Örgüden yapılmış, içine de bir kağıt konulmuş. Yani ağza değen kısmına bir kağıt konulmuş ya da başka bir kumaş konulmuş.
Evet.
O kumaşı değiştiriyorlar ama dış yüzey aynı.
Hı hı.
Yani o örgü olan kısım aynı. Asıl filtre görevi gören kısım orası aslında. Yani asıl mikroorganizmaların gelip de yapıştığı kısım orası aslında. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani orayı temizlemediğiniz sürece, o maskeyi çıkardıktan sonra sağa sola attığınız sürece, masanın üstüne işte evde koltuğun üstüne koyduğunuz sürece aksine maskeyle mikroorganizmaları engellemiş olmuyorsunuz. Oradan oraya bulaştırmış oluyorsunuz. Tam tersi.
Peki maskeden gelelim eldivenlere. Bu aralar hocam eldivenleri de çok görüyoruz.
Evet.
Herkesin elinde eldivenler var. Eldiven kullanmak doğru mudur? Önerir misiniz?
Şimdi eldiven kullanma konusu şöyle. Eldiveni ne zaman kullanacağız, ne şekilde kullanacağız? Biz sağlıkçılar şunu biliriz, şunu söyleriz. Ben de size bunu hatırlatacağım. Uzun süreli bir işlem yapacaksanız, aynı eldiveni mesela bir ameliyatta veya bir cerrahi işlemde kullanacaksanız elinizi yıkadıktan sonra eldiveni elinize giyeceksiniz, işlemi tamamlayacaksınız ve daha sonra elinizi eldiveni çıkardıktan sonra tekrar yıkayacaksınız. Eğer kısa süreli işlemler yapıyorsanız, mesela para saymak gibi, mesela bir alışverişe gitmek gibi veya işte bir veznedarla, bir kasiyerle temas gibi ya da bir eşyaya dokunmak gibi çarşıda, alışverişte.
Evet.
O zaman sizin o eldivenle başka yüzeylere dokunma ihtimaliniz çok yüksek. Eldiven o zaman sizi korur sadece ama çevreye aksine bulaştırıcı bir etken olur. Yani eldiveni de ben görüyorum maalesef alışveriş dükkanlarında, mağazalarda, kasiyerlerde vesaire, veznelerde kullanıldığını, bu doğru değil.
Hı hı.
Evet, para bulaştırıcıdır. Paranın üzerinde gerçekten birçok mikroorganizma vardır. Fakat parayla temas ettikten sonra elinizi su ve sabunla yıkayın. Eldiven değil, su ve sabun sizi koruyacaktır.
Peki eldiven konusunu birazcık daha şöyle bir derinlemesine hocam girelim. Çünkü şunu da görüyorum.
Tabii.
Hizmet sektöründe çalışanlar ellerinde eldiven var. Şöyle de düşünüyorlar. Bu bahsettiğim sadece yemek yapma değil. İşte çay olsun getiriliyor olsun veya başka bir hizmet sektöründe olunsun.
Hı hı.
Araba kullanıyor olsun elinde eldivenlerle.
Hı hı.
Şu da düşünüyor. Elimde eldiven var, bana bir şey olmaz. Neden? Çünkü eldiven var. Ama bu eldiven virüslü bir yere dokunduğumda o virüsü almıyor mu? Virüs ona temas etmiyor mu?
Hı hı.
Ona yapışmıyor mu?
Tabii ki. Tabii ki yapışıyor. Tabii ki. Anlatmak istediğim bu zaten. Yani eldiven sadece giyilmeden önce eliniz temizse elinizi ve sizi o an için korur.
Hı hı.
O kadar. Yani eldivenin temas ettiği her yere kendi üzerindeki mikroorganizmayı taşıma özelliği var.
Yani o eldivenli eliyle gözüne, burnuna, ağzına dokununca yine geçti o virüs o zaman.
Yani siz aslında kendi başına Tabii ki yani mikrobun kendi kendine gidemeyeceği yerlere siz kendi elinizle ve eldiveninizle o mikroorganizmayı taşımış oluyorsunuz. Mikroorganizma kendi başına gidemiyor. Siz ona yardımcı olmuş oluyorsunuz aksine.
Hocam çok faydalı oluyor bu bilgiler çünkü hepimiz nereden ne duyarsak bir şeyler yapmak için çabalıyoruz. Bu noktada da yani diyor...
Evet. Herkes doğruyu yapmaya, pardon, buyurun.
Devam edin hocam lütfen.
Herkes doğruyu yapmaya çalışıyor, onu söyleyecektim. Herkes doğruyu yapmaya çalışıyor. Herkes kendisini ve çevresini korumaya çalışıyor ama maalesef o kadar farklı bilgiler var ki internette, yani o arama motorlarına yazın, bir eldiven yazın ne çok bilgiler var. Bir maske yazın ne çok bilgiler var. Yani halkımıza da ben hak veriyorum. Kime inanacağını, neye inanacağını şaşırdı.
Hı hı.
Ama bu konuda herkese söylediğim, kendi hastanemde de, görev yaptığım hastanede de, çalışan arkadaşlarımıza verdiğim eğitimlerde de söylediğimi sizlere de söyleyeceğim. Bakın, Sağlık Bakanlığımız daha olayın ilk günlerinde, en başta Ocak ayının ilk haftalarında çok güzel bir şey yayınladı. Neler yapacağımıza dair bir rehber yayınladı.
Hı hı.
Bir algoritma yayınladı. Yani normal halkın da anlayacağı dilde yazdı bunları. Lütfen Sağlık Bakanlığı'nın sitesine girin. Orada o kadar detaylı bilgiler var ki hiç internete aramanıza, işte kim ne demiş, hangi hoca ne demiş, kime inanayım, kimin peşinden koşayım, bunları aramanıza, araştırmanıza gerek yok. Sağlık Bakanlığı'nın sitelerinde zaten birçok bilgi, birçok doğru bilgi var. Buradan okuyun, bunları uygulayın.
Peki hocam çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.